Az önce videonun kesmiştim, yemek yeme geldim. Şimdi de devam edelim. Biz en son bir şey topladık. Şöyle yemeği atalım şuraya. Şu masaya uzat. Ay. Ay arkadaşlar. Heh, evet geldik. Az önceki yer. Şundan 12 tane toplamıştım. Arkadaşlar evimi kaybettim. Arkadaşlar her like bir evime blok. Her like bir evime blok. Her like bir evime blok. Blok aldım. Şaka yaptım. Her şaka. İnşallah. Şimdi bunu öldürürsem 100 bin 100 like gelecek.
Tamam ya.
Şaka yaptım arkadaşlar. Tabii öldüremem çünkü çok çok güçlü. Abo arkadaşlar ben şu setleri çıkarayım. Çünkü bayağı at at at. Çünkü setler bitiyor. Ben şu alta koyacağım. Pantolonum yok. Şöyle ya. Şu an nasıl demir yapabilirim? Arkadaşlar şunu demir yaparsam bir dakika. Bir blok.
Ne yapıyorsun?
Kodum. Arkadaşlar bir dakika. Bak köylü git lan. Ne? Şu benim evim. <laughs> Neyse dursun. Neyse gelin bize yemekleri yapalım. Çık bak. Çık. Çık. Bir daha girersin sizi öldürür. Neyse kalsın ya, ne zarar var. Pardon. Şimdi 13 tane at.
Bir tane eksik mi? Artık girenleri öldürüyorum. Sıkıntı yok arkadaş. Girme abicim. O Andy. Taşım yok ki yapayım. Bak. Arkadaşlar bir dakika. Yapma bir daha. Obu arkadaşı creeper. Kaç. Evden uzağa kaç. Top buraya gel. Havuzun altında hiçbir şey olmuyor ki acaba bilmiyorum. Burası bizim balık yerimiz. Ahmet bayağı şey bulmuş arkadaşlar. Neyse biz şu güçlüyelim. 32 tane balığımız var. Güzel güzel. Balık iyidir. Şunu yiyelim. Kuzu bir. Aga at. Yak. Bir dakika.
Köylü mü oğlum? Dur lan. Ben köylüleri hayatta vurmam. Değil mi arkadaşlar? Evet. <clears throat> Neydi? Lan. <clears throat> Sen de yine hakkını kazandın. Şunu gerçekten ben öldürdüm. <clears throat> Çık çık. Neyse bunlar pişerken biz gidelim. Canım köylüm çık şuraya ben. Direkt sabah yapalım. Çünkü zombi falan geliyor. Şimdi arkadaşlar biz de gidelim köyü falan gezdirelim. Şu yemekler olsun ocakta kalmasın. Şu bak şunlar köpeğin şu biftekler 13 tane. Bu köpeğin. Bir şey diyeceğim. Sen nereden geliyorsun bu eve? Siz yoksa buradan mı kaçıyorsunuz? Hı? Alın attım. Bir daha dışarı çıkmıyoruz. Yasak. Şurada arkadaşlar yakında bir şurayı kıracağız. Ne yapıyorsunuz? Size yemek verin mi? Yiyeceksiniz. Gel. Öpeceğim gel.
La yere muni. Ne ne ne. Şimdi yok ya, beni kazıklayacaksın. Arkadaşlar şurayı kırayım. Şöyle girelim. Arkadaşlar buraya bir arkadaşım. Ben burayı maden yaptım. Çocuk burayı deli kullanıyor. Çocuk iyi bir çocuk. Çocuk. Meşale. Sapıklığı falan hiç yok. Şimdi bunu dem dim dim ortaya. Yatak güzel ortaya. Şuraya burası açık kalıyor zaten. Kimse girmiyor etmiyor. Çok güzel dünya ya. Ne? Olmuş mu ya Pamuk? Arkadaşlar bu köpeğin ne ad koyalım? Siz belirleyin. Söz diğer videoda ad koyacağım köpeğe. Oha 19'dan biftek çok vermeyeceğiz. Neyse benim köpeğimi der. Adı Pamuk. Neyse ben buna gel oğlum. Kalk ayağa. Tasmanı gel takalım şöyle. Tık tık tık. Gel. Gel gel. Kırdım kapıyı. Gir. Gel şimdi sana av yaptırsın. Ben seni niye bağladım ki? Benim vurduğumda sen vuracaksın gel. Hadi gel inekle oyna. Gel. Bak inek, inek. Mü mü ya bak gel. Arkadaşlar bu köpeğin adı ne olsun? Mü. Bak gel oyun. Arkadaşlar söz bir dahaki videoda sizle oynayacağım. Bak bu senin abin mü? Seni öldüreyim mi? Tamam hadi git. Şaka şaka şaka. Şaka. Gel lan.
Ananı ya. Niye öldürdün? Gel bana al etini. Kızacağım sana ama. Gel buraya. Al. Aferin. Gel. Yürü, gel. Gel tamam. Saldır. Boyka. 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 Gel. Arkadaşlar avlandı. Reis mezar yapacağız. Gel. Bekle sana yol yapacağım. Tamam gidiyoruz, bekle. Sana yol yapacağım, yol. Bekle. Şşt. Köpek için.
Sikeceğim, gel buraya. Şşt, gel gel. Tamam. Sikeceğiz. Sikerim onu. Gel. Ananı sikeyim. Boyka. Arkadaşlar boğuluyoruz şimdi. Arkadaşlar konuşamam. Onun için. Seni öldürürüm. Şimdi Boyka gelecek yanımıza. Yeniden doğ. Boyka. Lan. Köpeğim. Köpeğim. Hayır. Arkadaşlar şey kayıp. Lütfen bulursanız bana yazın. Hayır. Hayır. Yeah.
Köpeğim kayboldu arkadaşlar. Lütfen bu 10 elmas veririm. İstediğiniz veririm. Şimdi biz intikam almaya gidiyoruz. Bayağı uzaklara gitmiştim. Oysa ki çok severdim. Ama Allah şükret. He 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 he. Şu kenarlarda öldü arkadaşlar. Lütfen yardım edin bana. Arkadaşlar. Niye öldürdü kendimi? Arkadaşlar köpeğim öldü. Artık yok köpeğim falan. Ha rahmet eylesin. Neyse biz gidelim. İnek köpeğim oldu. Küçük zombi yürü git şuradan, vurdum öldün şimdi envanterisindesin. Alık buluk boluk. O yağmur. Onu bir daha görme inan. Acı denir yılanın yine sen de kınarsın. Denize son kez bakmamsa. Köpeğim yok. Bir daha görüşemeyeceğiz. Arkadaşlar ben artık köpeğim yok. Köpeğim öldü. Onun aşk anlamaz bilmez. Üzgünlük.